Biz. Haydi bakalım.
Louis bir timeri ben de yazarım kabaca hip hop ruhu iz köprüsüne benzer
Siktir bu.
Köprüm köprüyü geçene kadar ayın derim adıma. Basına haber gerekiyor zafer ama bu zafer geridekiler derse. Dünyada her insan ayrı bir dertte. Tele sekreteri yapacak yerinde beste. Karanlık şeritler, daralmış delikler. Bir çıktım evimden, sel aktı peşimden. Bir kapıdan bakmaktan akıllı ol. Yakacak ne kürek kalır ne de kazma. Arkadaşına sarıl.
Yeah.
Rap'in hazır bir hatırlamıyorum şarkı, hatırlamıyorum. Para fonuna para yatırım. Hiç yok deme yapacağım, hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve poldan? Dans eyle, dans eyle olur or. Ben değil sen çekil burası güvenle. Hiç yok deme yapacağım, hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve poldan? Dans eyle, dans eyle olur or.
God of War, Reddit, Golf Duty, Witcher, PUBG.
Hello, selamünaleyküm.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Ben yayındayım.
Yani merak ettim.
Görüş at önce de kankatalım amına kodumun dölü. Adam komple ejderleri aldı, sen ne dedin göt veren?
Ben mi aldım yarın senin suçun var. Yarın bak.
Oğlum ejder benim ejderim mi? Orospu çocuğu. Herkese gidiyor ejder.
Amına kodum.
Adamlar baran alıyor, yoksun. Amına kodumun çocuğu. Ne? Ne?
Ananı sikeyim.
Bak ya. No. Wait.
Bu ne?
Wake up, mommy. I just pissed the bed.
E bu?
Lan?
Oh.
Aliçoz cips yiyor Aliçoz.
Milli takımlarımız için yeni bir adayım var. Amca yeğen Gelsinler, Türk futbolunu yönetsinler.
Abi.
Ver o resmi. Kaç, kaç,
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Ne oldu?
Üstüne oturmak istiyorum. Üstüne oturmak istiyorum, oturmak. Üstüne oturup rahatlamak istiyorum. Üstüne oturmak istiyorum.
Ay ağzına sıçın.
Ne oluyor ya?
Ben kaçtım.
Hadi kral, Allah'a emanet. Abi nereye gidiyorsun amına koy?
Arkadaşlar ben takım tutmuyorum. Futbolla da ilgilenmiyorum.
Mumlarını dizelim, sinemiz hazır, kınasını yak.
Oğlum.
Efendim teyze.
Senin anan baban kim?
Piçim teyze ben.
Ne?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Kimine göre kralım, kimine göre de yalanım. Ama vakti geldiği zaman senin de amına koyar.
Şöyle göstereyim. Çok sıkıntılı bir hastalığa yakalandım. Tedavi için ojeli 37 numara.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Kanka sen sıkma canını, tamam mı?
Ananı sikeyim.
Senin tamamen avradım.
Nasılsın?
Bayağı iyi.
İyi, Allah iyilik versin. Ben de bayağı iyiyim.
Bayağı iyi, iyi.
Bayağı iyiyim.
Benim ya kaldı yukarıda o.
O iner o kendi iner o.
Bir yok mu biri ya? İndi yazık hayvan.
İner o, onun doğasında var.
Nasıl?
Zoruma gidiyor amına koyayım. Kanka sen sıkma canını.
Bebeğim hep seni düşündüğümden. Deli diyorlar, hani reçeten, sıra sıra ay.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makinasın
Şey abi otobüs ne zaman?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Bu harbi bendim amına koyayım ya. Ağlan kanka.
Senin ismin ne koçum?
Efendim?
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum.
Ağla kanka.
Golle bitsin, golle bitsin.
Cengiz Han, Cengiz! Cengiz! Cengiz Ünder! Gol, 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 gol! Teşekkürler Şenol Güneş.
Şu şekilde patisine hafiften bastırıp tırnağının çıkmasını sağlıyoruz.
Ananı sikeyim.
Tarz giyinip tiki olmasak da, pantolonu düşürüp küpe takmasak da, saçlarımızı şekil şükül yapmasak da Allah'ın verdiği güzelliğimiz var.
Oralet var mı? Salep var mı? Mırra var mı? Nane limon? Yok mu? Ne var?
Çay verebilirim normal.
Mırra var mı? Yok mu? Türk kahvesi? Tamam o zaman ben bir tane milkshake var mı? Milkshake yok mu?
Frappuccino var.
Tamam ondan olsun bir tane.
Neyli olacak?
Neyli var?
Karamelli, çikolatalı, çilekli.
Çilekli olsun.
Lan sussanıza lan! Lan sussanıza lan!
Bak komşuysa anasını sikeceğim şimdi. Kes! Bak ananı siktim çocuğu.
Burada her şey bir garip çalışıyor. Her şey bir anlamadım ben.
Ne oluyor oğlum?
Ananı
Bir sen mi aşık ol?
Yarrağımın kafası. Of bırakın kanı.
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Şimdi Coca-Cola nasıl siyah oluyor biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
O zaman benim muzumu niye soruyorsun?
Kıpırdama. Tamam. Eline koyacağım. Bak şimdi avucunun şeklini gördün mü? Sanki böyle elimi gezdirdim bir içinde üzerinde örümcek yürüyormuş hissine kapılıyor insan. Neden? Çünkü fotoğrafım var avucunun içinde. Değil mi? Bak sanki Evet, titreşim de var.
Titreşim var.
Bak hatta oynuyormuş gibi içinde değil mi? Aynen onu hissettiriyor. İşte örümcek gitti buradan devam ediyor falan.
Hey, girmedi ya.
Gel diyorsun mesela buradan geriye geliyor. Bak hop geriye geliyor. Elin üzerine her gezdirdiğinde bu gider gelir. Bu neden? Çünkü senin algınla alakalı. Buraya fotoğrafını çekince gerçekten elin üzerindeymiş gibi hissediyorsun. Ama şu elin üzerinde salla. Salla sen de salla gelsin.
Örümcek mi çıkacak? Korkarım ben.
Salla. Bak, elin üzerine salla ki gelsin.
Senin memleket nereydi? Trabzon. Trabzon. Buyurun bir sessiz harf alayım. Size bir tiyo mu vermiş oldum acaba? Sinan Bey.
Trabzon'un T'si.
İşte Trabzon'un T'si. Bu kadar.
Ananı avradını bilmem.
Bak.
Can't talk back with a pen and a foul. Is it in my son? That's why I be like chat, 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 chat. Lil Jack, I really fly. He know how to.
Oh my god! Oh my god.
I'm an alien, yeah, I'm shit, yeah, whole lot of shit.
I don't know what you heard about me.
Faz o seguinte, ó. A parada é essa, hein? Cai devagarinho até embaixo, vai embaixo.
Ayıp ya. Bu gençlik nereye gidiyor ya?
Bakkaldan aldım bira, oturasın yarama, seni sikerdim ama götün olmuş yağlama, yama, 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 boşluk kalmasın, tıka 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 hava almasın, evimizin arkası, dokuma fabrikası, dokumacı dalgacı.
Bunu da ezberleyelim lan, bunu da ezberleyelim.
Karpuz aldım ham çıktı, çekirdeği kan çıktı, ummadığım naciyeden karpuz gibi am çıktı, yama yama yama, boşluk kalmasın.
Ayberk 3. ay çok teşekkür ederim canım benim, eyvallah.